Ee, değerli arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videomda size e, O B S, O B S e, ekran kayıt programı ile ilgili e, bazı e, ufak e, kolay yöntemler göstereceğim. E, öncelikle e, burada e, bir kere e, bize en çok üç tane şey lazım diyor. Yani bir tanesi komple ekranda kendimizi göstererek bir şey anlatmak. İkinci de ben buraya onları koydum. İkinci de komple ekranda masa üstünde ne var ne yok onları anlatmak. Üçüncü de işte hem masa üstünde bir şey anlatıyorsanız bu var, hem de burada da kendi resminiz. Sahne bire gittiğimiz zaman burada sadece bakın video yakalama aygıtı olması lazım. Sadece bu yeter. Sahne ikiye gittiğimiz zaman bize ekran görüntüsü lazım çünkü. Burada video yakalama ekranına gerek yok. Ekran yakalama aygıtını koyuyoruz. Mikrofon lazım. Bir de masaüstü sesi lazım. Bunları da ayarlamak için buradan ekle diyerek ayarlıyoruz. Burada bunların hepsinin şeyleri var. Eğer mikrofon ekleyeceksek ee, buradan ekliyoruz. Burada bazı bir sürü şeyler var. Ee, video yakalamak istersek bunu, ekran yakalamak istersek bunu gibi. Buradan ekliyorsunuz onları. Beğenmediklerinizde yana sağ tıklayarak yine bu şekilde kaldır dersiniz, kaldır jokerleri. Üçüncüde de demiştim size hem ekranı görüyoruz hem de küçük sağda resmimizi görüyoruz. Bu resmi de şu köşesinden tutarak böyle büyütüp küçültebilirsiniz şuradan. Şöyle bakın, böyle büyütüp küçültebilirsiniz. Evet, e, burada e, bir, en önemli konu buydu. Yani bence benim kullandığım şeylerde bir e, ders bilgi anlatırken bu üç tane sahne gerek alıyor. E, bize gereksin e, duyuyoruz. E, bir de e, bu videoları kaydederken e, ekranda her şey göründüğü için sizin e, buradaki sahne bir, sahne iki ve sahne üçe geçişleri klavyeye atamanız lazım. Onun için de kontrolör e, şeyine giriyoruz. E, buradan e, ayarlar var. Görüyorsunuz. Ayarlarda kısa yollar. E, ben burada birinci sahneye bir rakamını atadım klavyeden. İkinci sahneye iki, üçüncü sahneye de üç. Buraya kendiniz klavye, yani kendiniz tuşa basarak yazıyorsunuz bunları.
Bir de şu önemli bizim için. Kaydı başlata dokuz dedim. Yani soldan sağa doğru klavyede rakamlar bir, iki, üç, dört, beş gidiyor. dokuzu kaydetmek için, yani kaydı başlatmak için, sıfırı da kaydı durdurmak için atadım. Bunlar bizim için kolaylık. Ee, tekrar şuraya alalım. Evet, yani ben e, hiç e, bunu kapattığım anda ekranda bir şey anlatacaksam eğer hiç ekrana bakmadan, e, bu programın görüntüsüne bakmadan, program burada açık zaten. Ben direkt e, dokuza bastığım anda kayıt başlar. Sıfıra bastığım anda da e, kayıt durur. bire bastığım anda sahne bir, ikiye bastığım anda sahne iki, üçe bastığım anda da sahne üç kayıtlı. Yani buradan kolayca geçiş yapabiliyoruz. Bir şey daha var. Yani masa üstündeki herhangi bir sesi e, duymak istemiyorsanız buna basarak e, iptal edersiniz. Eğer mikrofonunuzu kapatmak istiyorsanız burada bunlara basarak mikrofonunuzu kapatabilirsiniz. Aynı zamanda burada ses düzeyini ayarlayabilirsiniz. Mikrofonda bizim kayıtta ne kadar ses yüksek gelsin, ne kadar alt gelsin gibi. Dediğim gibi kaydı başlat ve kaydı durdur. Bunlar önemli, kontrol önemli, şurası önemli. Yani bir ekran kaydedecekseniz bize bu kadarı yetiyor. Bunun dışındaki, bunun içinde bir sürü ayar var ama biliyorsunuz çok fazla detaylara girdikçe yeni sorunlarla karşılaşıyoruz. Sahne arasında geçişler soldur, soldur, bilmem ne, şudur budur. Yani bunlar kurguda yapılacak şeyler. Ben bunları hiç kullanmıyorum. Ee, buraya da yeni sahne ilave edecek derseniz sahne buraya artı diyorsunuz, çıkaracaksınız, eksi diyorsunuz gibi. Ee, bu kadarlık şey yeterli bence. Ee, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar efendim.